Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Dengeli Tarot kanalına hoş geldiniz efendim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şöyle önümüzdeki hafta bakalım pazartesiden yirmi dördünden itibaren bütün hafta için bir açılım olsun sizlere. Bu süreçte, bir haftalık süreçte sevgili kolektifi, beni izleyen eril dişil hiç fark etmez. Bakalım sizlere hangi mesajları vermem gerekiyor bu önümüzdeki hafta için. Neler bekliyor sizleri? Şöyle bir birlikte bakalım. Lenormand kartlarını alacağım. Bu defa bir farklı Lenormand kartlarını aldım. Bakalım. Evet, bir karar e, diyor. Şöyle görebiliyor musunuz? Biraz uzak kalıyor ama artık idare edeceğiz. Bakalım. Çünkü bu kartlar çok büyük. O yüzden birazcık şöyle mi? dört, sekiz. Bir bakalım ne oluyor? Kim kim bu? Bir baka- bakacağız burada. Evet. Oo. Vay vay, önümüzdeki hafta bir acayip bir durum <laughs> gösteriyor bakalım. Ee, nasıl yorum yapacağız bakalım bu kartlarla. Şöyle bir de değişiklik olsun dedik. Burada nedir? Burada baya bir o tehlikeli bir durumlarla karşılaşabilirsiniz ha. Bakın bu e, ihanete uğradığınızı öğrenebilirsiniz. Burada bakın, burada sizde size yanaşmak isteyen, bu kartları ilk defa kullanıyorum böyle. Ama size yaklaşmak isteyen birileri var burada. Şu kartları biraz yukarı mı kaldırsam şey kamerayı, ondan sonra güzel bir şekilde baksak diye düşünüyorum. Hmm. Bakacağız. Şimdi ne oluyor, ne gidiyor burada? Evet. Şunlar dursun bakalım. Evet arkadaşlar, sanırım böyle de iyi gene. Ya da bir dakika. Evet, biraz kamerayı değiştirdim. <laughs> İnşallah olmuştur. Heh, şimdi bakalım. Böyle rengarenk güzel <laughs> gözlerimizi alıyor, ışıkta vuruyor. Şöyle önümüzdeki hafta ne oluyor bakalım sevgili kolektife. Eril dişil, beni hiç kimse şey, her kim izliyorsa fark etmez. Burada sizin tarafınızdan başlayacağım. Şu sizin haneniz, bu karşı tarafın hanesi. Ama ve lakin burada başka bir senaryo hemen gözüme çarptı. Burada bir olayla karşılaşacaksınız bakın. Ee, biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ama bir, bir durumla karşılaşabilirsiniz. Sorun yaşayabilirsiniz. Burada Bir e, kişi var. Yani şimdi şurada bir gerçekten bir dost var. Yani sizin tarafınıza bakacak olan ve sizinle ilgilenecek olan, bizim, sizin ilgi alanınızda, sizin enerji alanınızda bir dost var diyor. Buradan haber gelebilir. Burada bir siz e, seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. İki, iki seçenek mi çıkacak ne? Yani seçenek ya da e, seçenek derken iki fırsat ve sizin siz bunun bunlardan belki de seçmek zorunda kalacaksınız. Şans geliyor. Bir şekil sizin önünüze dökülecek ama bir yandan da tehlikeli bir durumu da anlatayım size. Siz farelerin e, üzerindesiniz. Şu burası farelerin evi. Farelerin kaygı üretiyorsunuz. Endişe var, kuşku var, korku var, her neyse. Burada bazı durumda böyle bir sıkıntılı süreçten geçiyor da olabilirsiniz. Lakin e, yersiz de değil. Şunu da söyleyeyim size. Sizin sandığınız, hani beni seviyor olarak sandığınız o kişi, aklınızdaki kişi, orayı anlatayım size. Şimdi aklınızdaki kişi burada yani gelip de size bir e, çözüm odaklı ya da bu işi çözmesini ya da bu ne olacak bir belirsizliğin içerisinde e, içindeyiz abla, bizim durumumuz ne olacak dediğiniz o durum. Şimdi burada belki siz çözüm arıyorsunuz. Lakin burada çözümler birazcık zor gelecek. Belki de bir şeyler ortaya dökülecek ve siz ondan sonra bir durumun gerçek yüzünü görecek olabilirsiniz diyor burası. Fareler, şey nedir? Tilki. Tilki var burada. Tilki, labirent. Yani sizi burada ne bileyim siz hala bir geçmişe bakıyorsunuz. Bu insanın geçmişinden hala bir bir kişinin var olduğunu söylüyor. Geçmişten daha size bir yanlış yapılmış burada. Bazı insanlar size bekletmiş. Burada ihanet var, yalanlar var. Bakın burada yalanlar var. Arkasını bakan kişi var. Belki de arkasını dönme, şey bakmadan gitti. Arkasına bakmadan sizin ne halde olduğunuzu şey bilmek istemeyen bir kişiden de bahsediyor olabilirim. Burada diyor ki bazı insanlar sizi engelledi. Ma, engelledi, yolunuza şey, engeller çıktı. Ne bileyim kılıç beşlisi, kılıç yedilisi. Yani demek yalanlar var, ihanet var. Ondan sonra hainlik yapanlar var, maskeli insanlar var. Büyük bir sır saklanıyor burada. Büyük bir sır. Bu hafta, önümüzdeki hafta inşallah hepsi çıksın. Çünkü burada aniden gelişen bir durumları da anlatıyor. Belki de bunlarla bu hafta yüzleşebilirsiniz ya da biz size dost yardım edecek olabilir diyor. Burada e, Eril Efendi var. Böyle ne bileyim birazcık aklı havada olan, cinselliğe daha düşkün olan bir kişiden bahsediyor. Bakın bunlar bunlar eş olabilir. Şu ikisi eş olabilir. Bu siz değilsiniz. Siz busunuz. Ama burada bu insan Bu insanın pek de niyeti iyi olmadığını söylüyor size karşı. Dikkat edin, zehirini size karşı kusmasın. Bunun niyeti belki de sizinle görüşmek, evet, yani belki sizin beklediğinizi biliyor olan bir kişi olarak çıkıyor burada. Ama bu kişinin hayır gelmeyeceğini burada ben size söyleyeyim. Neden? Çünkü bunun hani cinsellik odaklı bu diyebilirim. Burada şimdi zambaklar cinselliği, tensel yaklaşımı da anlatıyor. Tensel yaklaşımı. Yani bu belki de sizden hayal ediyor. Ne bileyim ben, bakın burada bir yıldızlar var. Gece belki de sizin hayalinizi kuruyor. Ama başka bir kadın da var burada. Çocuklu bir kadın. Çocuklu bir kadın. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Bakın bu hafta çok çok dikkat edin. Yani burada bir gergin bir hava var. Hemen gözüme çarptı. Burada e, tabii ki siz neyin üzerindesiniz? Fare, fareler yani um, böyle ne bileyim enerjiniz düşük olabilir. Belki sağlık yönünden pek kendinizi daha böyle dinç hissetmeyebilirsiniz evinizde ama bir şeyler sizin kafanızı sürekli kurcalıyor ya da bu insanlar önünüze çıkabilir diyor. Bakın burada fareler var, şey nedir, yılanlar var. Gizli düşmanlıklar ortaya çıkacak, kendilerini gösterecek. Çünkü bakın burada sizden saklanan, maskelenen durumları ve diyor ki önüne dökülecek, önüne böyle zar atar gibi pat hepsini dökecekler. Yani burada bu kitap önünüzde olsaydı hala bir sırrı göremediğiniz ama bu sır ortadaki sır kalkıyor ve önünüze dökülüyor diyor. Sizin e, duru sizi size kim yalan söyledi? Kim size şey dedikodu yaptı? Bakın bu illaki aklınızdaki kişi olmayabilir ama burada bir çiftten bahsediyor. Bir çift. Aklınızdaki kişi de olabilir. Şimdiye kadar sizden saklanı, saklandı, şey, sakladığı bir durumu da olabilir. Bakın kimle enerjim tuttu ben bilmiyorum. Ama böyle bir durum anlatıyor burada. Çok çok dikkatli olun diyor. Burada zehirli yılanlar zehirini size at, akıtmasın. Zehirini kusmasın size. Çok burada e, olgun olmanız lazım. Burada bakın burada dedikodular var. Dedikodular, konuşmalar var. Burada da aynı. Burada e, çok ne bileyim böyle nasıl diyeyim size. Burada bir dost var. Size destek olacak olan bir dost var. Bakın bu gerçek ve dost. Gerçek dost, gerçekten arkadaş size e, burada bir şekil sizi bu şey, e, bu sıkıntıdan çekip alacak diyor. Her kimse bunlar, sizinle uğraşanlar, onların gerçek yüzünü bu hafta görebilirsiniz. Burada hiç güzel şey görmedim. Ama burada diyor ki hanende bakın buradasın. Yine kafa karışık, kafa sisli, ne yapacağını bilemiyorsun. Bu geçmişten olan kişiyi düşünüyorsun belki. Geçmişte olan ya da size yaşatan durumları tekrardan senaryo senaryo kafanda geçiriyorsun. Ve orada bir çıkar bulamıyorsun. Ya biliyorsun ya bile bilmiyorsun. Ama burada bütün gerçekleri öğreneceğini söylüyor. Burada bir aydınlık var.
Senin hayal ettiğin durumlar belki de hayal kırıklığına dönüşebilir diyor burada. Bir yani burada mutluluk yani tamamen hayal kırıklığına dönüşebilir diyor. Bu gerçekleri gö-, görü-, şey, duymanla birlikte. Bakın burası onu da anlatıyor bana. Burada şöyle bir bakalım. Ama diyor ki bu on sekiz numara kimse bak kendi hanesine attı burada. on sekiz numara kendi hanesine atmasın demesi. Burada bir gerçek dost var. Bir gerçek dost var. Sana bunların gerçek yüzünü gösterecek olan bir dost. Ya da size bak artık diyecek bunlara dur de. Ya da bir şey diyecek bu. Size bir haberi var. Size yapılanların bütün durumları anlatacak belki de. Yani bu şimdi belki aklınızdaki kişi, belki de bu bambaşka bir çiftten anlatıyor. Sizin üzerinizde oyunları yapan, size zehrini akıtan, ne bileyim sizi kıskanan, aslında sizi cinsel arzulayan birisi. Kimdir bu ben anlamadım. Sizden hoşlanıyor. Ama kim olduğunu bilmiyorum. Nereden bileyim? Ama burada güzel size şey, imkanlar gelecek. Bakın burada güzel e, mektup geliyor, mesaj geliyor, ne bileyim telefon görüşmesi ya da bir e-mail ya da bir ne bileyim WhatsApp'tan bir şey gelir, S M S olur, bir şey olur, yazılı olarak bir şey gelebilir size. Bir dosttan uyaracak bu insan sizi. Sizi uyaracak diyor. Burada diyor ki bu insanlara karşı dikkatli ol. Burada ama bir size yardım etmek isteyen gönülden bir kişiyi anlatıyor. Bu insana güvenebilirsin. Çünkü bu insan sağlam bir insan. Sağlam bir insan olduğunu gerçekten de bir ne bileyim çok olgun bir insandan da bahsediyor on beş numara. Burada neredeydi biraz önce? Bakayım. He, şu tarafa baktıydım. Bunlar farklı deste ya. Evet. Bu insan size maddi manevi de yardım edecek olan bir insan. Kim bu insan bilmiyorum. Ama bunu göreceksiniz siz. Bu insanı göreceksiniz. Bakın bütün e, tasmasını da alacak. Yani böyle ne bileyim bu insanı gerçek bir bu, bu insana güvenebilirsiniz. Bakın burada kupa onlusu var. Belki de sizden hoşlanan birisi etrafınızda. Nereden bileyim ben? Ama böyle bir iyi bir e, tarafı var bu insanın. Maddi manevi size burada bir yardım geliyor. Biraz önceki açılımlarda da kendim bir açılımlar yaptım. Orada da gördüm. Burada bir destek geliyor size. Para desteği de geliyor bakın. Para desteği geliyor. Burada güneş geliyor. Güneş gibi sizin hayatınıza girmek isteyen birisi var. Yeni birisi de olabilir. Ya da bu, bu durumu bilen ya da sizi uyaracak olan insandan bahsediyor burası.
Bir kişi var. Bir kişi var size gerçekten e, yardım edecek olan kişi. Bu durumu, yani bu durumun, yani bu şey, şey maskeli, iki yüzlü insanların, size hainlik yapanların, size yalan söyleyen insanların ya da arkanızdan şey dolaplar çevirenler, işler çevirenler, her neyse sizi üzenler, size gizli ve açık düşmanlar. Bazıları açık, bazıları gizli. Bakın bura bazıları önümüzde, bazıları da arkada var daha. Arkada var maskeli. Şurada üç tane kişi var daha. Arkada da var, önde de var. Ön, önünüze gelecek olan insanlar var burada. Bunlara lütfen dikkat edin. Benden size söylemesi. Bir dost size bir şey uyarabilir. Gerçekten uyarabilir yani. Ne bileyim, size yardımcı olmak isteyen. Çünkü bu insana güvenebilirsin diyor. Gerçekten iyi bir insan olduğunu söylüyor. Tılsım e, kralı, bakın burası da tılsım kralı. Hem tılsım kralı hem as e, geliyor. Size güzel bir şans geliyor. Ama burada bazı insanlar ya sizin işinizi bozacak ya da bu beklediğiniz o aklınızdaki kişinin e, bir e, ya aklınızdaki kişi ya da şöyle diyeyim size. Şimdi anlamanız için aklımdaki kişi kimse yok diyorsanız, hayatınıza biri de girmediyse ama sizden hoşlanan birisi var ve e, iki kişiyle e, karşılaşacaksınız. Ben açıkçası şöyle diyeyim, iki kişiyle iki seçeneğiniz olacak. Bakın burada iki yol gösteriyor. İki yol. Burada çok sabretmişsiniz bir şeye, sabır, zaman geçmiş burada. E, ama diyor ki evet sen bu arada bu e, gizli düşmanlıklara karşılık çok e, zaman geçmiş ama artık bunların zamanı dolmuş ve önüne gerilecek, e, gelecek olan düşmanlar var. Gizli veya açık. Hepsini göreceksin diyor. İki kişi var diyor. Dikkat et. Birileri gerçek kişiler değil diyor ama bir kişi çok gerçekçi. Yani hakikat bu. Bazılarınızın önüne iki kişi de çıkabilir. Şimdi kim kim nerede bileceğiz ama burada bakın birisi sizden hoşlanan ama bunun bir partneri var. Bunun bir e, görüşlü kadın var. Yanında da çocuk var. Anlatabiliyor muyum? Değilse bile bu insan başkasıyla cinsellik yaşıyor ve bu e, ne bileyim çocuklu bir kadınla cinsellikte yaşıyor olabilir. Anladınız mı? Şimdi ben açıkça konuştum şimdi. Anlamanız için. Buraya dikkat edin. Buna kanmayın. Bakın burada bütün hayalleriniz suya düşer diyor. Evet.
Şurada aşağısına bakacak olursam yeni bir yön çizeceksiniz kendinize. Dört dörtlük bir hayat sizi bekliyor diyor. Bakın bu kader yolunda, kader yolunda ve bu gerçekleri söylüyor burası. Olası gelecekte sizin ne yapmanız lazım ya da hangi yoldan geçeceksiniz? Burada kader yolunda dört dörtlük bir hayat sizi bekliyor. Burada bazı insanların sizi etkilemesine izin vermeyin diyor. Bir, burada diyor gerçekleri öğrenin. Bakın gerçekleri öğrenin. Çünkü haberler, burada bir şey var. Dileğinizin gerçek olması. Bu gökkuşağı aynı zamanda dileklerin gerçek olabilir. Artık evlenmekse evlenmek, her neyse, yuva kurmak mı ya da ne yapmak istiyorsan burada kader yolunda, bu yolda iz, şey, ilerlersen, doğru seçeneği yaparsan o zaman burada güzel sonuçlar elde edeceğini söylüyor. Bu şeye bakalım. Bu iki kişi kimmiş bu yarı çıplak? Yarı çıplak kişiye bakalım. Şuna bir bakalım. Şu kişiye bakalım. Bir de şu yılana bir bakalım. Bu yılan nedir? <laughs> Yılan. Tilkinin üzerinde bak. Tilkinin üzerinde yılan demesi. Burada dikkat et. Bu kişiler sana zarar vermek istiyor demek. Hem yalancı, hem sahte, hem sana zehrini akıtacak diyor. Şurası. Evet, bakalım bu adam kim? He, bu bir <laughs> bak bir karmanın içine girmeyin, sanki üçlü ilişkiye girebilirsiniz. Burada dikkat edin. Aman aman. Aman aman, kim çıkacak bilmiyorum. Aha. Evet. Bak bu insan var ya, şu insan bu karma insanı değil. Ama dedim ki bu yılan nedir? Burada ikinizin arasını bak, ya da bu tanışacağın kişi bu. Şu tanışacağın kişi. O ona e, ve burada ne diyor? E, sekiz numara tabut bu. Tabut. Şimdi ne anladık? Şimdi ne anladık? Burada ne anladık? <laughs> Yani iki, iki senaryo çıktı. Ama şurayı bir daha soracağım. Bu yılan nedir? Yılan tilkiyle beraber hiç de iyi niyetli olmayan birini anlatıyor. Bir yandan, bir yandan da bir erkek var. Ee, üçlü şey, yani bir partneri var. Yani evli evli değil, orayı ben bilemeyeceğim tabii. Resmi nikah var mı? Şey, yüzük burada, orada değil. Yani bunlar öyle de yaşıyor olabilir. Bir, bu insan sizin bir başka birisi hayatınıza gireceğini biliyor ve burada bu ikinizin arasını bozacak olan kişi de diyor. Hani şuraya bir bakalım. Bu ne demek istiyor bu yılanla?
Problem. İkinizin arasında problem çıkartabilir diyor. Sağlam işinizi bozabilir. Bakın ay kartı hem gizli düşmanlıklar hem de burada e, nedir? Hem tilki hem hem yılan. Burada diyor ki sorun çıkartacak. Ye, olacak olan işini problem çıkartabilir ve burada dikkat etmeni istiyor burası. Anladınız mı? Şimdi şöyle, umarım anlatabildim. İki kişi çıkacak. Bakın dikkat edin. Buradakine kanmayın, şuradakine. Burada da bunlar yani şimdi şöyle bir şey var. Şurayı nasıl aldım ben size söyleyeyim. Burada bir kişi var. Hayatında bir başka bir kadın var. Eğer sen bunun oyununa gelirsen o zaman bu kadını terk edecek, sana gelecek. Ama sende kalacak mı? O da hayır. Neden? Çünkü burada e, şey kalbinin üzerine e, küçük mutluluk çıktı. Yani sen her zaman ikinci planda olacaksın. Bir, üçüncüye kısa bir e, süreliğine sürecek diyor. Kısa vadeli bir ilişki. Anladınız mı? Burada gözünüzü açın. İki kişi gelecek hayatınıza. Şu insan var burada. Bakın burada gerçekten dost olarak verdi kendini. Ama sordum. Bu insan eğer gelirse, bu yirmi sekiz farklı yirmi sekiz, zehrini e, sizin üzerinizde yalanla, bakın. Şimdi söyleyeyim mi söylemeyeyim mi? Söyleyeyim de kötü olayım, boş ver. Şimdi e, bu insan şu var ya, artık daha göstereceğim, ne yapayım. Şu var ya, şu sizin hayatınıza girmek istiyor ama iyi niyetli değil. Sadece cinsel odaklı, istediğini aldığı zaman sizin adınızı da ortaya yayabilir. Çünkü tilkinin üzerine geldi fare. Yani bundan zarar göreceğini ve bu güzel fırsatı da kaçırmana neden olacak diyor. Burada adımlarınıza dikkat edin. Bu size zarar, ver, zarar vermek için bu oyunu sizin başınıza geçirebilir. Hı. Umarım anladınız şimdi. Hani o zaman bu hayırlı kısmeti de bozabilir. Yani siz o zaman bunu bir kişiden duyabilirsiniz. Böyle bir durum yaşadığınızı. Sakın bu o, o pisliğe inanmayın. Kim gelecekse artık karşınıza. Buna sinir oldum. Çünkü ikili oynuyor. İkili oynuyor bu insan. İkili oynuyor. Aklında, fikrinde işte fantazilerine bak. Fantazilerine seninle birlikte. Ondan sonra yine şey, bakın bir, iki, üç, dört. Ne diyor? Cinsel şey tutkularına şey olmuş, esiri olmuş. Sizinle bunu yaşarsa siz de bir yakı, şey yıkım yaşayacaksınız. Ona göre burada birazcık dikkat edin. Eğer bu oyuna gelmez de e, bu doğru kişiye seçerseniz, bak o zaman ne diyor? Sana diyor kadersel bir durum yaşayacaksınız. Çok güzel bir yön, dört dörtlük bir hayat sizi bekleyecek.
Burada diyor güzel değişimler olacak. Güzel bir e, ileriye dönük bir e, durum yaşayacaksınız. Yani ciddi bir olay bu. Ciddi bir şey. Bu sizin karmanız olacak bakın. Ya da var bu insan, ya biliyorsunuz ya bilmiyorsunuz. Size yanaşmak isteyen, evinizin etrafında belki dolanan. Ne bileyim ben. Aha bakın evinizin etrafında fareler var. Evinizin etrafında dolanan ve size tilkilik yapan, kurnazlık yapan ve sizi böyle kandırmaya çalışan. Anladınız siz beni. Öfkelendim bu kişiye. Neyse. Umarım siz <laughs> inşallah <laughs> bunlara kanmazsınız sevgili arkadaşlarım. Ee, bu bir Lenormand kartı açılımı oldu. Biraz büyük bir açılım ama diyor burada iki seçenek olacak. Önüne gelecek. Sen bunlardan doğrusunu seçmen gerekiyor bakın. Eğer bunu doğrusunu seçersen burada ömürlük bir bir şey bekliyor size. Aha. Ömürlük bak, doğru dürüst seçecek olursan, o doğru kişiyi seçecek olursan ömürlük sana hayatta kalacak olan hayat arkadaşın gelecek. Kalıcı olan hayat arkadaşın gelecek. Hadi bakalım. İnşallah öyle de oldu diyelim. Evet, şurası benim sinirimi zıplattı. Yani gerçekten de böyle bir şerefsizlik olamaz. Neyse, inşallah bu şerefsizlikler, şerefsizler sizlerden uzak kalsın diyorum. Ve sizleri hayırlı bir hafta diliyorum. Rabbim sizleri bütün kötülüklerden korusun. Ben sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili dostlarım.